Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere hem beyaz hem de siyahta uygulayabileceğiniz bir sistem olan Stonewall yani taş duvar sistemini anlatmaya çalışacağım. Stonewall taş duvar sistemi şekilde görüldüğü üzere siyahın F5, E6, D5 ve C6 piyon iskeletini oluşturan yapı nedeniyle ismini buradan alıyor taş duvar sistemi. Bu yapının özelliği siyahlar için katı bir savunma olanağı sağlaması, beyazların bu katı savunma bloğunu aşmasının gerçekten çok zor olması. Bu yapıya çeşitli varyantlardan, çeşitli açılış sistemlerinden geçiş olabiliyor. Bunların birkaç tanesini göstereceğim. Evet, biz vezir gambitinden nasıl geçiyoruz ona bir bakalım. Beyazlar bir D4 oynadılar. D5 oynuyoruz. Burada F5 de oynayabiliriz tabii. F5 ile oynarsak ama az önceki yapıya geçemeyebiliriz. Örneğin beyazlar pekala fil G5 oynayıp Haupten atak başlatabilirler. Veyahut da yine ikinci hamlesinde E4 oynayarak Staunton Gambit'e girebilir. Bu da tabii bizim planlarımızı bozabilir. O yüzden bir D4 açılışına D5 ile cevap verirsek bizim için şu anda her şey yolunda gidiyor demektir. Beyazlar genelde burada bu hamleyle vezir gambitine girer. Burada E6 oynuyoruz. Reddedilmiş vezir gambiti oynayacak gibi bir görüntü oluşması tabii niyetimizin gizli kalması açısından da avantaj oluşturmakta ama tabii bu fazla uzun sürmeyecek. Evet, burada at F3. Beyazlar at F3 oynadılar. Şimdi F5 burada oynayabiliriz. Artık niyetimiz belli oldu. At C3 ve C6. Şimdi Stonewall yani taş duvar piyon iskeletini oluşturmuş olduk. Birçokları tabii açılış aşamasında bu kadar piyon hamlesinin fazla olduğunu söyleyebilir. Ancak bu konumda bu piyon iskeleti siyahın kampında savunma açısından çok önemli bir yapı oluşturduğu için siyahın açısından çok bir sorun yok. Siyahın bundan sonra yapması gerekenler de aşağı yukarı belli. İşte atını F6'dan, filini D6'dan, sonra işte rok atacak, gelişimini tamamlamaya çalışacak. Biraz daha ilerleyelim. Evet. Şimdi tabii burada beyazın birçok seçeneği mevcuttu. Ben ilk önce E3'ü göstermek istedim. Çünkü E3 siyahlar için belki de en iyi olasılık. Çünkü bizim için sorun oluşturacak, bizi en çok zorluk çıkaracak olan C1 fili içeride kaldı. Fil D6 veya at F6. At F6 da öncelikle oynanabilir. Fil D6 da oynanabilir. Beyazlar fil D3 oynadı. Taşlarını geliştiriyor. Rok atmak niyetinde.
At F6. Bizim yapacağımız hamleler aşağı yukarı belli zaten. O yüzden hamlelerimizi bulmakta zorluk çekmiyoruz şu anda. Sadece sırasına dikkat etmek lazım. Şimdi at F6, rok ve rok. Siyah iyi bir formasyona, piyon iskeletine ulaştı. F5 piyonu E4 karesi üzerinde baskımızı destekliyor. Bu sayede işte at E4, kale F6'dan H6'dan kale F6 H6 şöyle gösterelim. At E4'e gelecek, işte kale F6 H6 ve takibinde işte D6 fili uzun diagonali kontrol ediyor. Vezir de D8 H4 çaprazında bayağı etkili olacak ve atağa kalkmaya hazır gözüküyor. Şu anda planımız bu. Beyazlar B3 oynadılar. B3'ün arkasındaki fikir şu: fili B2'ye gelmek istiyor ve dolayısıyla endirekt olarak da olsa yani E5 karesini kontrolünü arttırmaya yönelik bir hamle. Şimdi at E4 oynuyoruz. Taş duvar sisteminin kilit hamlelerinden biri. Beyazlar planladıkları gibi fil B2 oynadılar. Beyazın da at E5 oynama gibi bir niyeti var. Onu da engellemeye yönelik birkaç hamlemiz olacak. At D7. At E5 hamlesini önlemek amacıyla yaptık. Ve beyazlar at E2 oynuyorlar. Tabi at E5'i oynamayı destekliyor bu hamle. Şimdi artık yine at E5 ciddi tehdit haline geldi. Dolayısıyla bu hamlemizin de anlamı ortaya çıkıyor. Ve kale C1. Şimdi G5. Evet, bu noktada bir plana ihtiyacımız var. Piyonlar ve aletler şah kanadında ilerlemeye hazırlar. Bu konumda şahımızın önündeki piyonları sürüp savunmayı zayıflatıyoruz diye tabii endişelenmeye gerek yok. Çünkü beyazın bunu değerlendirebilecek konumda olmadığı besbelli. Kale C2. Burada bu konumda çok oynanan hamlelerden biri. Ve G4 oynuyoruz. Kilit savunma taşlarından F3 atı da nihayet uzaklaştırmış olduk. At D2 ve vezir H6. Şimdi bir başka, tabii bu bir saldırı planı. Bir başka planda şu olabilir. Örneğin vezir G5, at F6, H5, fil D7 gibi hamlelerden sonra kaleler de birbiriyle bağlantılı hale gelir ve gelişimi tamamlarız. Örneğin G3, F6, D F6, at F4, işte D6 filini bloke etmek için at F4 hamlesi. Tabii iyi haber şu ki pozisyonumuz sağlam ve beyaz bir şey elde edemiyor. İlerlemeye devam ediyoruz. Fil D7. Şahımızın durumu için endişelenmeye gerek yok. Çünkü tehlikeden bayağı bir uzak şu anda. Tekrar bir önceki pozisyona dönelim. Vezir H6 demiştik. G3. Bu G3 aslında işimizi kolaylaştırıyor. Bir yandan bir noktada H7, H5 sürüşüyle o piyon yapısını parçalamamız belki daha kolay olacak. Kale F6 plan işte vezir H3, kale F6 mat etmek. Şimdi başka seçeneklere bir bakalım kısaca. Evet, bu filin oyuna giremediği, daha doğrusu bizi rahatsız edemediği bir varyanttan bir örnekti. Bir de bizi rahatsız edebileceği varyantlara biraz bakalım.
Evet, örneğin burada fil G5 gelmiş olsun. At F6, E3. Önce fil D6'ya bakalım. Beyaz burada fil D3 oynayabilir. Rok, vezir C2. Kritik bir hamle. Vezir E8 açmazdan çıkıp E8 H5 diagonali için bir geçiş imkanı sağlıyoruz. Rok ve nihayet tekrar at E4. Eğer fil F4 oynanırsa filleri değişmiyoruz. Çünkü hani fil F4, F4 yaparsak geri kalmış E6 piyademiz ve açık E sütunu beyaza bir karşı atak şansı tanıyacaktır. Şimdi bu noktada vezir E7 oynayabiliriz ama bizim tavsiyemiz burada fil E7. Beyazın F4'teki fili saldırıya maruz kalabilir. Kale AB1. Beyazların tabi bu açılıştaki tipik planlarından biri de vezir kanadından piyon sürüşleri. Bunu desteklemeye yönelik. Şimdi at D7 oynuyoruz. At D7 ve savunmasına yönelik. Şimdi beyazlar B4 oynuyorlar. Beyaz vezir kanadında bir atak başlattı. Vezir H5, B5, G5, BC6, BC6, fil C7, filini saklıyor doğal olarak ve G4. Peki soru şu: atak başarıya ulaştı mı? Hayır, çünkü beyazın koyu renkli fili, şu an C7'de duran fil, beyaz şahın güvenliğini sağlamakta. Peki o halde ne yapmalıyız? Fil D6 hamlesine geri dönelim. Evet, pozisyona geri döndük. Hatırlayacağınız üzere biz burada fil D6 oynamıştık. Bu sefer fil D6 oynamayacağız. Tavsiyemiz olan fil E7 oynayacağız. Böylece filleri takas etmeyi de düşünebiliriz burada. Bir devam yoluna bakalım. Vezir C2, rok, fil D3, beyaz yine gelişimle devam ediyor. Ve at E4. Diyoruz ki filleri değişelim. Değişsin. Fil E7, vezir E7. Tabi şimdi E5'te bizim için bir zayıflık oluştu. Ancak şimdi saldırıya geçmek için önümüzde engel kalmadı. Yani o koyu renkli fil ortada yok. Rok, at B7, kale AC1, beyaz gelişimle devam ediyor. Kale F6, at E2. Şimdi kale H6, at F4. At F4 işe yaramaz çünkü buna G5 var. Tekrar at 2, at E2'ye geri döner. G4, at D2 ve vezir H4. Şimdi beyazın koyu renk fili olmamasının etkilerini görebiliyorsunuz. At E2 yerine beyaz burada vezir B3 de oynayabilir. O zaman tekrar kale H6, G3. Tabi şah H8 ile şahımıza bir parça güvenlik unsuru katmamızı tavsiye ediyorum. G5 ve biraz sonra işte B6, fil B7 ve kale F8 ile atak devam edecek.
Evet, şimdi az önce fil G5 hamlesine baktık. Bir de fil F4'e bakalım. Direkt fil F4 de çıkabilir ki bence en etkilisi de budur. Tekrar at F6 oynuyoruz. E3 ve fil E7. Neden fil E7? Bunu az çok artık anlamış olmanız lazım. Fil D6 oynarsak ki az önce anlatmıştık onu. İyi olmadığını göstermiştik. Bu fil oyunda kalıyordu. Çünkü biz alamıyoruz. Alınca E hattı açılacak. E hattı açılınca da geri kalmış E piyademize saldırı olacak. O zaman fil de hayatta kalmaya devam ediyordu. Ve bizim saldırı şanslarımız ortadan kaldırıyordu. Demek ki o zaman biz önce burada fil E7, fil D3, rok, vezir C2, yine benzer hikaye gelişimler devam ediyor. At E4, rok. Tabi bundan sonra siyah at D7 oynayabilir. Kale AB1. Evet. Şimdi beyazın fikri aynı ama burada beyazın çok sert bir hamlesi var. O da ne acaba? Kale AB1 yerine ne olabilir? Bir düşünün bakalım burada en sert hamle ne olabilir? Evet, o hamleye geri döneceğiz. Bu hamleyi bir bitirelim. O hamlenin ne olduğunu söyleyeceğim. Kale AB1 dedik. Devamında evet G5 oynuyoruz. Tam zamanı çünkü. Beyazın başı dertte mi? Evet, bence dertte. Beyaz fil G3 oynarsa bu bir hata. Neden hata? Videoyu durdurun, düşünün bakalım neden hata. Evet, burada çok yapılan bir hata bu. Beyaz bunu hemen şöyle değerlendirebilir. Fil G3'ü. At çarpı C3, vezir C3, F4, EF, GF'den sonra filin kaçacak yeri kalmıyor. Fil düşüyor. Dolayısıyla siyahlara kazanç olur bu pozisyon. O yüzden fil G3 oynamayacak tabii ki. Ne oynayacak burada? Fil E5 oynayacak. Fil E5'e de G4, at E1, at E5, D E5. Dikkat edin, siyah zaten iyi bir konum elde etti. Duble piyon yapısı siyaha avantaj burada. Ve fil D7. Saldırı fikrini zaten görüyorsunuz. Vezir D8, E8, H5 saldırı fikirleri var. Evet, az önceki sorduğumuz soruya geri dönersek burada kale AB1 yerine ne oynarsak daha iyi demiştik. O hamle H3 hamlesiydi. Çünkü çok önemli fil için yeni bir kaçış noktası yaratıyor. Ve bu fili ortadan kaldırmak bu sefer siyah için hiç kolay olmasa gerek. Vezir E8. Tabi H3 sürüldüğü için burada artık bu piyon bizim için bir hedef haline geldi. İşte G4, G5 sürerek orada yeni bir zayıflık oluşturmaya çalışacağız. Oradan saldıracağız. Fil H2, vezir H5, at E2, G5, at E5, at DF6, F3 ve at D6, C5, at F7. Bu örnek bir devam yolu. Mesela şeye geri dönelim.
G3 hamlesi var, bir de ona bakın. Beyaz bu hamleyle güçlü bir fianchetto oluşturup siyahın şah kanadındaki planlarını zorlaştırabilir. Peki o zaman ne yapacağız? Devam edelim. At F6, fil G2, fil D6, rok, rok ve vezir C2. Benzer pozisyonlar. Peki ama burada birçok ustanın tercihi B3 olmuş. B3, B6, fil B2, fil B7 şeklinde. Problemli filimizi bu sefer aktif hale getiriyoruz. Dolaylı yoldan E4 karesine kontrol etmeye çalışıyoruz. Kale C1, tabi bu yan varyant. At BD7, vezir D3, at E4 kilit hamlemiz. Kale FD1, vezir E7. Taşların uyum içerisinde ve pozisyonumuz sağlam gördüğünüz gibi. Tekrar G3'e geri dönelim. G3, at F6, fil G2, fil D6, rok, rok, vezir C2. Evet. At E4, at E4, kale B1, vezir E7, B4'ü kesmeye yönelik bir hamle. A3, tekrar B4 iddiasını ortaya koyuyor. Burada A5, burada daha iyi olan hamle fil D7 hamlesi arkadaşlar. B4, fil E8, problemli filimizi bu sefer bu şekilde çözüyoruz. Zaten iki çeşit çözme metodu var. Ya bunu işte bu C8 B6 diagonalinde değerlendireceğiz. Veyahut da D7 yoluyla işte E8 H5 diagonaline transfer edeceğiz. İki çeşit yolu var bu konumlarda. Fil E3 ve fil H5. Zaten planı çizmişim buraya gördüğünüz gibi. İşte at D7'ye gelecek. Piyon H6, G5, F4 sürüşleriyle. Örnek bir devam yolu B5, siyahın at D7, H6, G5 benzer şekilde saldırı fikirleri var dedik. Belki bu fili de, problemli fili de etkili F3 atıyla da değiştirebiliriz. Ops, bu bizim için karlı bir değiş tokuş olur. Evet, bu A5 neden çok iyi bir hamle değil? Burada bir tuzak var. Onu göstereyim size. Örneğin B4, AB, AB. Sanki piyonu bedava alıyormuşuz gibi gözüküyor ama öyle değil. Beyazın burada at E4, F E4'ten sonra fil G5 hamlesi var. Şimdi veziri D6'ya getirirsek piyonu sürecek ve filimizi bedava alacak. Dolayısıyla iyi bir hamle değil. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi birkaç oyun bakalım.